Kuruluş Osman dizisini izleyen ve seven herkese selamlar. Kuruluş Osman'ın heyecan dolu bir bölümü daha sona erdi. Ve bu bölümde en çok öne çıkan isim şüphesiz Turgut Bey oldu. Turgut Bey'in diziye dönüşü sadece bu bölümü değil, adeta tüm dizinin gidişatını etkileyen büyük bir gelişme olarak karşımıza çıktı. Onun gelişiyle birlikte senaryoda ciddi değişiklikler yaşandı. Bu durum izleyicilerde büyük bir merak uyandırırken Kuruluş Osman 191 bölüm fragmanının neden henüz yayınlanmadığı sorusunu da beraberinde getirdi. Aslında fragmanın gecikmesinin temel sebebi hikayede yaşanan bu köklü değişikliktir. Yapım ekibi senaryoda meydana gelen büyük dönüşümü yansıtacak fragmanı tam anlamıyla hazırlayabilmiş değil, ancak kesin bilgiye göre fragman cumartesi günü izleyiciyle buluşacak ve yeni bölüm planlandığı tarihte ekranlara gelecektir. Öte yandan Osman Bey ile Bizans İmparatoru arasında gerçekleşecek görüşmede dizinin en dikkat çekici gelişmelerinden biri olacak. İstanbul'dan gelen daveti kabul eden Osman Bey'in başkent giderek yeni imparatorla önemli bir ticaret anlaşması yapacağı tahmin ediliyor. Bu diplomatik temas hem Osmanlı'nın siyasi gücünü hem de Osman Bey'in stratejik zekasını gözler önüne serecek. Kuruluş Osman dizisi tarihi olayları dramatik bir şekilde işlemesiyle bilinirken bu tarz siyasi ve diplomatik gelişmeler diziyi sadece aksiyon dolu bir yapım olmaktan çıkarıp daha derin bir anlatıma kavuşturuyor. Turgut Bey'in yeniden ortaya çıkmasıyla birlikte eski dostluklar, yeni ittifaklar ve elbette yeni düşmanlıklar da ortaya çıkacak. Bu durum ilerleyen bölümlerde Osman Bey'in sadece dış tehditlerle değil içerideki güç mücadeleleriyle de uğraşmak zorunda kalacağını gösteriyor. Tüm bu gelişmeler dizinin temposunu daha da artırırken izleyiciyi ekran başına kilitlemeye devam ediyor. Kuruluş Osman'ın 191 bölümünde bizi neler bekliyor? Turgut Bey'in rolü nasıl gelişecek ve Osman Bey'in imparatorla yapacağı anlaşma ne gibi sonuçlar doğuracak gibi soruların cevaplarını hep birlikte göreceğiz yeni bölümde. Aynı zamanda başka sürpriz karakterlerin de sahneye çıkabileceği konuşuluyor. Bu nedenle fragmanın yayınlanması ile birlikte dizinin hayranları arasında büyük bir heyecan dalgası yaşanması bekleniyor. Herkes merakla fragmanı ve ardından gelecek olan yeni bölümü bekliyor. Bu kadar olayın yaşandığı bir dönemde Kuruluş Osman dizisinin her sahnesi ayrı bir önem taşıyor. Bu nedenle biz de gelişmeleri yakından takip ediyor ve sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Kuruluş Osman dizisinin 191 bölüm fragmanının henüz yayınlanmaması izleyiciler arasında merak uyandırdı. Fragmanın gecikmesinin birkaç olası nedeni bulunmaktadır. Bunlar arasında teknik sorunlar, reyting stratejileri, senaryo gizliliği ve yayın akışındaki değişiklikler yer almaktadır. Dizinin yeni bölümlerinin yayınlanma tarihleri zaman zaman çeşitli nedenlerle değişiklik gösterebilmektedir. Örneğin daha önce Ankara'daki saldırılar nedeniyle yayın akışında değişiklik yapılmış ve dizinin yeni bölümü ertelenmişti. Benzer şekilde yılbaşı tatili gibi özel günlerde de dizinin yeni bölümleri, müzik yayınlanmayabiliyor. Kuruluş Osman dizisinin yeni bölümleri genellikle çarşamba akşamları ATV ekranlarında yayınlanmaktadır ancak özel durumlar nedeniyle yayın tarihleri değişebileceğinden izleyicilerin ATV'nin resmi duyurularını takip etmeleri önerilir. Dizinin 191 bölümünde Osman Bey'in Bizans İmparatoru ile olan ilişkileri ve bu bağlamda gerçekleşecek olan ticari anlaşmaların detayları merakla beklenmektedir. Ayrıca Turgut Bey'in diziye yeniden katılmasıyla birlikte hikayede önemli gelişmelerin yaşanması bekleniyor. Sonuç olarak fragmanın gecikmesi çeşitli nedenlere bağlı olabilir ve bu durum dizinin yayınlanmayacağı anlamına gelmez. İzleyicilerin dizinin resmi sosyal medya hesaplarını ve ATV'nin duyurularını takip ederek en güncel bilgilere ulaşmaları tavsiye edilir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.